Kent lokantası nerede burada biliyor musunuz?
Abi şu tarafta bir yerde ama tam bilmiyorum ben de.
Bir yerde mi? Ha. İşte bak sana özünü verdim. Özetledim sana bak. Kadıköy'den geldim kent lokantasına. Emekliyim, evsizim.
Evet. Evsiz miyiz abi?
Emekliyim, evsizim.
Evet.
Nasıl tutacağım ben 14 bin lirayla, 15 bin lirayla?
İmkansız.
İmkansız. Nasıl yaşayacağım? Elektriğim, suyum yok mu benim ya? Nasıl olacak? Niye sağlanmıyor bu? Öyle değil mi? Siz inanıyor musunuz enflasyon rakamlarına? Yıllardır böyle bu. Anladınız değil mi?
Abi ne olacak böyle?
Ne olacak? Erken seçim olacak. Giden gidecek, kalan sağlar bizimdir arkadaşım.
Peki hayatınızı nasıl idame ettiriyorsunuz?
Görüyorsun işte nasıl idame ettirim?
Evsizim dediniz.
Oradan yiyebilirsem şimdi bir de bedava yemeğe gidiyorum. Hani 40 lirayı da veremediğim gibi bedava da yemeğe gidiyorum. Vermezlerse canları sağ olsun derim, çıkarım ya. Bir tek işte bedava kartımız var 66 yaş. Ondan gidip gelebiliyoruz, şükürler olsun diyoruz. Ama yani acil seçim ya, yarın yarın. Bu pazar olmak zorunda. Mecbursunuz. Bizi rahatlatacaksınız. Biz üvey evlat değiliz emekliyiz diye ya. Her yerden çalın. Türkiye İstatistik Kurumu'ndan bile çalıyorlar. TÜİK yazmışlar. İyicene küçültmüşler onu da. Anladınız değil mi? Yani biliyoruz. Hapse atsınlar, umurumda değil yani. Ha dışarısa içersin, yatarım yani. En azından bir sıcak çorba verirler ya. Yeter. Emekliye darbe yapıyorlar bakın. Günah. Yazık bize ya. Abi mümkün değil, şuradan Çınarcık Yalova gittim, 15-16 bin aşağı ev yok. Onu bile tutamıyorum. Bırak nasıl yaşayacağımı. Günah değil mi? Gösterim isterseniz, emekli kartım var yani. He, inanıyorsunuz değil mi? Günah bize ya. Birileri sahip çıkmalı ya. En azından sahip çıktı. Bak bir kent lokantası dedi, 40 liraya herkes yemek yiyebilir. Abi git bakayım bir yarım ekmek arası döner 400 lira ya. Her gün yesem bir öğün 12 bin liraya paraydı değil mi? 3, 4, 12. Her gün bir porsiyon döner yesem 12 bin liraya paraydı. Artık kısaltılmışını görüyorsunuz değil mi? Çok şey vardı, hem de size de sıkıntı olur.
Diyelim ki belediye herhangi bir size destek olmak istedi. Barınma sağlayacak veya herhangi bir gıda sağlayacak. Sizi nerede bulur? Nasıl bulurlar?
Beni her yerde bulurlar da belediyenin işi değil ki bu. Sosyal devlet sen yapacaksın bunu. Muhtar mı ayarlayacak bana, belediye mi ayarlayacak?
Yapmadığı için bazen belediyeler yapıyor.
Yapmıyorsa devlet değil abi. Bırak o zaman başkası yapsın ya. Öyle değil mi? Ver bizim gibi garibanların 10'ar bin lira fazladan ev kiramıza katkı. Öyle değil mi? Yurt dışında öyle. Sen diyor bu evi tutamazsın kardeşim. Sana diyor yarısını ben vereceğim diyor. Almanya'da öyle, her yerde böyle. Bizde niye değil?
Bizde niye değil abi? Adamın 50 tane dairesi var, gidiyor 3000 lira bayram ikramiyesini alıyor ya. Alma ya. Sen niye alıyorsun? Al bana ver veya başka bir garibana ver. Öyle değil mi abi? Birbirimizin haklarını yemeyelim arkadaşlar. Saygı duyalım. Anladınız mı? Çalışan insanlarla beraber olalım. Niye Ekrem İmamoğlu'na devamlı aynı adamlar denk geliyor? Farkında mısınız? 80 milyonda hep aynı insanları getiriyorlar başına. Uğraşmayın. Uğraştıkça küçülürsünüz. Anladınız değil mi? Bırakın adamı ya. Serbest bırakın. Bir çalışsın ya. Bir şey yapsın da bir görün ya. Neyse fazla konuşmak istemiyorum. Bakın size baştan söyleyeyim. Ülkedeki adalete bir kere kesinlikle güvenmiyorum. %1 bile güvenim kalmadı. Düşünebiliyor musunuz yani? Acı bir şey değil mi ya? Ben bu ülkede yaşıyorum ve adalete güvenmiyorum ya. Hak, hukuk bence yok. Daha sonra konuşuruz tekrar da. Ayıp olmasın. Gençleri de düşünüyorum. Ne yapacaklar? Gelecek kaygısı bir an evvel yurt dışına kaçmaya çalışıyor. Niye gitsin bu beyinler? Burada kalsınlar ya. Değil mi? Ülkemizi niye terk edelim abi? Beyin göçünü biliyorsunuz değil mi ya? Koskoca cerrahlar gidiyor. Beyin cerrahları, kalp cerrahları kaçıyor. Adamları dövüyorlar burada abi. Dövüyorlar ya. O adam böyle kitapları ezberlemiş, tıbbı bitirmiş. Hastanede bir görevli. Sen dövüyorsun adamı ya. Allah'a emanet olun, tamam mı? Kusura bakmayın. Kesin kesebildiğiniz kadar. Daha çok konuşurum da yayınlayamayacağımızı bildiğiniz için. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Bu tarafa bir yürüyeyim. Bu tarafta olabilir değil mi?
Bu tarafa git abi. Çünkü gelenler buradan bahsediyor.
Ha, inşallah yemekleri bitmiyor.
Kent lokantasından.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Hadi Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi, eyvallah.